Aşağıdaki fonksiyonu verilen. Aşağıda grafiğin fonksiyonu hangisidir? Yani bu sefer grafik verilmiş fonksiyon. Şimdi ilk önce burada y'ye bakıyoruz. Y ekseni sıfır verilmiş. Burada eksi dokuzda kesilmiş. Demek ki y'yi sıfıra eşitlediğimizde, x'e sıfır verdiğimizde burası dokuz olacak. Ve kollar yukarı olduğu için, kollar yukarı olduğu için x'e sıfır verdiğimizde y'si eksi dokuza denk geliyor. Çünkü burası y ekseni üzerinde. Ve kolları eksi dokuz artı dokuz, yani x'in yerine artı dokuz, y'nin x'in yerine de eksi dokuz verdiğinde y'si sıfır yapan değerleri arıyoruz. Önce sıfır verelim. Bir kere bunlar kollar yukarı doğru olduğu için mutlak değerin önünde eksili olanlar eleyelim. Mesela hemen şu D şıkkı gitti. Buradan hemen eleyelim arkadaşlar. Şurası sıfır verdiğimde eksi dokuz elde edemiyorum. X'e sıfır verdiğimde y'yi eksi dokuz kesildi gitti. Şurada sıfır verdiğimde eksi dokuz, dokuz çıkıyor buradan. Bu da elendi. Eksi dokuz bana verilmeli. sıfır verdiğimde burası artı dokuz, bu da gitti. sıfır verdiğimde eksi dokuzu veriyor. Cevabım kesinlikle burası. Ve buradan da dikkat ederseniz burasını sıfır kabul edersem, şurasını sıfır kabul edersem yani dokuz ver. dokuz verdiğimde dokuz çıkıyor. dokuzdan dokuz çıktı. sıfır olacak yani y'si. Ondan sonra x'e eksi dokuz versem artı dokuz çıkar. Buradan yine dokuzdan dokuz çıktı. Yani eksi dokuz verdik. Gene sıfır veriyor. Yani şu noktalar sıfıra dokuz. Şey, pardon arkadaşlar. Şurası dokuza sıfır. X'e dokuz verdiğimde y'si sıfır olacak. Burası da eksi dokuz verdiğinde y'si sıfır olacak demektir. Bunlara dikkat ediyoruz. Sağlayan tek şıkkımız buradan hemen Ceyhan'dır.